Ali Berat, sana bir soru soracağım. Matematik sorusu. dokuz artı yedi toplamı kaçtır?
Tamam.
Ben bir soruyorum sana.
Tamam.
dokuz sayısı mı büyük, yedi sayısı mı büyük?
Dokuz.
O zaman toplam işlemde ne yapıyoruz ilk işlem olarak?
Dokuzu kafamızda tutuyoruz.
Tamam, anlat.
Şimdi dokuzu arttıracağım yedi kere.
Hmm.
On,
Hmm.
on bir, yani cevabı on altı.
Hmm. Nasıl on altı Ali Berat? on, on on bir saydın, beşe kadar gelmeden on altı oldu. Nereden eminsin anneciğim?
Şuradan eminim.
Hmm.
O, ona yedi eklediğimizde on yedi oluyor.
<laughs>
Ama dokuz olduğunda o on için bir tane alıyoruz, geri altı tane kalıyor. Do-, doğal olarak da onu da altı eklediğimizde on altı oluyor.
Anlamadım ama neyse. Çok zor. Yani çok zor bir işlem yapıyorsun. Uzatıyorsun annem ya. Peki sağlamasını yapalım. yediyi koy oraya. yedi parmağını çıkar. Bakalım gerçekten de on altı oluyor mu? Say.
Evet, bakalım.
Bakalım.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Demek ki.
Gerçekten on altı.
<laughs> Aferin oğluma.